Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Fantastic Park'ta bir gün geçirme videosu çek göstereceğim. Burası çok eğlenceli bir yerde. Burada bazı atlar var. Midillileri çekmeyi unutmuşum. Ben burada bir tane ata bindim arkadaşlar. Bak burada kaskım var. Burada. Bir abi beni bindiriyor. Annem de arkamda. Bu at da midilli mi belli değil arkadaşlar. Böyle gidiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuza geri dönelim. Arkadaşlar burada bir tane ee, ağaç var, bir de sallanıyor. Düşünebiliyor musunuz? Sallanıyor. Çok saçma. Ben çok korkmuştum. Şimdi şu borudan şu borudan kayacağım. Ben geliyorum. Gelmiyorum. Bak arkadaşlar şimdi ben geleceğim. Watch out, watch out, watch out. Arkadaşlar bu benim. Şimdi yeni aletlere bineceğim. Çok komik olacak arkadaşlar. Şimdi burada halat gibi bir yer, böyle demir demir asansör halatları gibi sert bir halat var. Şu mavi şeyde de beni tutuyor. Annem babam beni tutuyor. Böyle aşağı doğru aşağı doğru çekiyor. Ben de zıplıyorum arkadaşlar. Bunu bunu Fantastic Park'ta gidebilirsiniz. Çok güzel bir yer arkadaşlar. Böyle farklı farklı yerler var. Farklı farklı oyuncu e, e, aletler var. Arkadaşlar ileride de ben akülü arabaya bineceğim. Çok komik var. Çok komik. Arkadaşlar böyle böyle zıplıyoruz işte. Böyle böyle uzaya doğru zıplıyoruz. Bu kadar. Arkadaşlar bunda da fotoğraflar var. Uçuyorum böyle. Uçuyorum. Böyle böyle şeyler binebilirsiniz. Bu parka gidip harika olur arkadaşlar. Şimdi ne konuşacağımı boşver. Şimdi arkadaşlar şu babam şu bir sallıyor. Çok komikti arkadaşlar o günler. <sighs> Keşke gelse değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar bir de oraya gitmemi istiyorsanız bir yazın. Oraya gitmemi istemiyorsanız iki yazın. Arkadaşlar burada şimdi zıplama trambolin yeri var. Aynı deminki gibi. Ama bu böyle zıplamalık yer. Arkadaşlar bu yerlere Luna Park'ta da bulabilirsiniz. Bu yerleri yani. Bazı Luna Parklar doğuruyor yani. Arkadaşlar. Bu yerler çok eğlenceli arkadaşlar. Siz hiç bu parka gittiniz mi Fan Fantastic Park'a? Adı bu. Adı Fantastic Park. Hiç gittiniz mi arkadaşlar?
Ha, gittiniz mi? Gittiyseniz gittik yazın. Arkadaşlar sizi seviyorum. Arkadaşlar beni seviyorsanız yoruma on yazın. Ay yok yok. Beni seviyorsanız yorumlara bir bin on bin yazın. Arkadaşlar. Sizi, arkadaşlar sizi çok seviyorum. Böyle böyle yerlere gidiyorum. Şimdi bir tane şey yapacağım. Atlayış yapacağım. Buna kaç puan vereceksiniz? Geliyor. Az kaldı. Bekleyin. Yapmışımdır. Arkadaşlar bak. Şimdi video biraz daha iler. Ha şimdi yapıyorum arkadaşlar atlayışımı. Bekleyin. Geliyor. Geliyor. Korktunuz mu? Aha yaptım atlayışımı arkadaşlar. Atlayışıma kaç puan veriyorsunuz? Onu al. on üzerinden kaç veriyorsunuz arkadaşlar? Biraz korkunç görünüyor olabilir mi arkadaşlar? Şuna bak. Çok güzel bir yerdi ya. Çok güzel. Aşırı güzel. Siz de bu yerlere gider miydiniz arkadaşlar? Ya da gitmek ister miydiniz? Aa arkadaşlar çok güzel, çok güzel. Angry Birds yeri. Ben bundan bir korkmuştum. Çok hızlı gitmiştim arkadaşlar. Şu ağaç evde de çok hızlı gitmiştim. Kesin kayacağım. Kaydım mı? Kaydım mı? Kay. Ha arkadaşlar kayıyorum. Şimdi vaça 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 vaça. Böyle arkadaşlar gözümü kapatıyorum. Çok korkuyorum. Arkadaşlar çok güzel bir yer he.
Ya çok eğlenceliymiş. Bir daha kayacağım.
Çok güzel bir yer.
Bak son kez, tamam mı?
Burayı çok seversiniz, gidersiniz.
Tamam mı?
Gitmenizi öneriyorum.
Tamam mı Ferhat?
Şimdi bir yer daha geliyor arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bunlar fotoğraf.
İkinci yere kayacağım, bitecek, tamam mı?
Ha, şimdi fotoğraf bitti arkadaşlar. Angry Bird. Arkadaşlar sizi çok mı? Korktunuz mu arkadaşlar? Hı? Ben vallahi korkuturken kendim korkuyorum. Çok güzel günlerdi. Arkadaşlar şimdi biraz geçsin. Ee, şu akülü arabaya bindiğim yer geliyor arkadaşlar. Vallahi bu yer, bu çok güzel bir video olacak arkadaşlar. İleride de canlı yayınlar gelecek. Sizi. Bunu, bunu video bitince diyeceğim.
Çok güzel arkadaşlar bu yerler ya. Gerçekten gidin. Bu o arkada bir hava yer veren yer var. Orayı ben görmüştüm. Arkadaşlar bu yerde bir ya da bir ya da yarım saat kalabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada aslanlar yeri de var. Aslan bir kafese giriyorsun, aslanlar serbest. Aslana elinle yemek veriyorsun arkadaşlar. Böyle yerler var. Burada da akülü araba. Bozuk bu akülü araba resmen. Bozuk, bozuk, bozuk bu akülü araba. Şu anda bekle, babamla konuşuyorum arkadaşlar. Tabii kameraman babam. Telefon aç. Arkadaşlar şu anda gazı köklüyorum. Şu anda arabaya bak. Gazı köklüyorum şu anda. Gazı kökledim ve vitesi ikide oldu hali bu. Şu anda gazı köklüyorum. Ve hay. Ve hay. Çok saçma arkadaşlar bu yerler ya. Ama ama çok pahalı arkadaşlar. yüz bak yetişkin yetişkin parası yüz, çocuk gelik yani yüz yedi T L. Lira da diyebilirsiniz. Bunu çok izleyeceğine eminim arkadaşlar. Acaba sizden biri bu parka gitmiş miydi arkadaşlar? He. Bence gitmiş arkadaşlar. <sighs> Şunlara bak şuna. Sarı araba, pembe araba. Şu siyahlı benim arkadaşlar. Bir tane çocukla benimle yarış yapmaya çalışıyor. Kim olduğumu biliyor musun hele? O belki bu videoyu izliyordur. Benimle yarış yapmaya çalışıyor. Sırf arabam kötü diye onu geçemedim yani arkadaşlar. Bir de benimle dalga geçiyor. Ha seni geçtim ha diye. Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Eğer bu eğer bu videoda daha fazla gelmesi istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum arkadaşlar. Mwah. Güle güle arkadaşlar. Güle güle. Ee, güle güle arkadaşlar. Güle güle arkadaşlar. Güle güle. Güle güle arkadaşlar.